Temmuz ayı sona erdi arkadaşlar. Ağustos ayı geldi ve sekiz Ağustos'ta yeniden A yüz bir'deyiz. Kırtasiye T V'den selamlar. sekiz Ağustos Perşembe günü aldın aldın diyoruz. Harca harca bitmez diyoruz arkadaşlar. Hemen geniş kataloğumuza bakalım. Detaylandıralım arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe günü yeniden televizyonlarla başlıyoruz arkadaşlar. A yüz birin olmazsa olmaz ürünleri Toshiba geliyor. altmış beş inç, elli beş inç ve kırk üç inç arkadaşlar. Bir de Philips elli inç televizyon getiriyor. Fiyatları gayet güzel. sekiz Ağustos Perşembe günü bakmanıza fayda var arkadaşlar. Valiz çeşitleri olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu sene herkes sanki tatile gitmiş gibi her hafta şok getiriyor, her hafta BİM getiriyor, her hafta A yüz bir getiriyor arkadaşlar. Rubom A B S valiz çeşitleri beş yüz kırk dokuz, altı yüz kırk dokuz ve yedi yüz kırk dokuz liralık fiyatlarıyla sekiz Ağustos iki bin yirmi dörtte A yüz bir'de arkadaşlar. Masa takımı beş bin iki yüz elli lira arkadaşlar. Gayet güzel. dört kişilik masa takımı iki yıl garantisi mevcut arkadaşlar. Bir de burada dikkat çeken bir ürün var. Philips şark, şarj kablosu U S B A, U S B C arkadaşlar. Adedi doksan dokuz liradan satılacak. Bilgilerinize sunalım. S E K ve A yüz bir birlikteliği bu hafta da devam ediyor ve bizi yanıltmadı arkadaşlar. Silver çamaşır makinesi, Inox bulaşık makinesi, Inox No Frost buzdolabı ve Regal üç çekmeceli derin dondurucu arkadaşlar. sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe günü A yüz bir'de arkadaşlar. Onmo Airfryer getiriyor. English Home Multi Blender seti yapmış arkadaşlar. English Home bir de buna mı girdi? Evet, buna da girmiş arkadaşlar. Blender seti geliyor. Yeniden English Home çay makinesi var. Damacana su pompası var arkadaşlar, şarjlı. Sinbo'nun kahve ve baharat öğütücüsünü de ekleyelim. Ne yapalım arkadaşlar? Diğer sayfamıza geçelim. Harca harca bitmez, aldın aldın diyoruz ve Kırtasiye T V'den devam ediyoruz arkadaşlar. English Home yemek takımı on altı parça, fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Gayet güzel arkadaşlar. Pirge olmazsa olmaz. Profi blok, bloklu bıçak seti beşli iki bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bıçak seti beşli bıçak seti iki buçuk bin, iki buçuk bin lira. Yazık. Fiyata bakar mısınız? Yanlış okudum mu diye bir daha büyütüyorum ama iki bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Allah Allah. Pirge'nin fiyatına bakar mısınız arkadaşlar? Çok uçmuş. Bunu hiç, buna hiç gerek yok arkadaşlar. Paşabahçe Lotus ayaklı meyveli yüz kırk dokuz, salata kasesi seksen beş, Borcam plastik kapaklı dikdörtgen borcam ise arkadaşlar yüz yirmi dokuz liradan satılacak. Hemen devam edelim. Bor silikat demlik ve yağlık limon, Lima Mor iki yüz dokuz liradan satılacak. Love başucu sürahisi var arkadaşlar, seksen beş lira. Metal standlı cam yağlık var. İkili satılacak arkadaşlar, yetmiş beş lira. Çizgi gravürlü cam kupamız var, on beş lira. Bir de Monel kolu rendemiz var arkadaşlar. iki yüz yetmiş dokuz lira, efsane bir ürün. Kırılmaya dayanıklı ana gövdesi mevcut. İnce rende, kalın rende ve cips rende yapıyor arkadaşlar. iki yüz yetmiş dokuz liraya önermek istiyorum. Güzel bir ürün, değişik bir ürün arkadaşlar. Harca harca bitmez. Aldın aldın diyoruz. sekiz Ağustos iki bin yirmi dört kataloğuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şapkalar. Ağustos geldi. Şapka dönemi bitmedi hala arkadaşlar. Erkek mikro şapka kep, erkek mikro kep şapka doksan dokuz, erkek ve kadın ayarlanabilir bermuda şapka yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Değişik boyları, ebatları mevcut. Bakabilirsiniz. Tek kişilik nevresim seti üç yüz doksan dokuz, çift kişilik nevresim seti ise arkadaşlar dört yüz doksan dokuz lira. Oyuncak Eli market seti bebek geliyor arkadaşlar. Oyuncak Power Worker sevimli kamyon geliyor. Oyuncak söktak araçlar da yine bu hafta bizlerle birlikte. Ama şurada güzel bir ürün görüyorum arkadaşlar. dört katlı sepet düzenleyici iki yüz on dokuz lira. Meyve konulabilir. Abur cubur sehpası olabilir arkadaşlar. iki yüz on dokuz lira dört katlı düzenleyici çeşitler baya güzel arkadaşlar. Mutfağımızda ya da olmadı banyomuzda da yer alabilir arkadaşlar. Her şey düşünebilirsiniz. Takdir sizlerin. Evet, devam ediyoruz. Ön cam şemsiyeli güneşlik geliyor arkadaşlar. Arabalarımız için. Yani arabada burada B M W markayı kullanmışlar. Neden burada yerli milli aracımızı kullanmadınız diye sormak istiyorum ben Kırtasiye T V olarak arkadaşlar. Ön cam şemsiye güneşlik var arkadaşlar. iki yüz kırk dokuz lira. Piranha araç içi şişme yatak, bu efsane bir ürün arkadaşlar. sekiz yüz doksan dokuz lira. Oto araç güneşlik brandası iki yüz doksan dokuz. Piranha araç içi ambiyans led aydınlatma iki yüz otuz dokuz. Bir de kompresör beş yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Hemen devam edelim mi? De, de edelim arkadaşlar. Ahtapot bagaj lastiği yetmiş dokuz lira. En güzel ürün burada bu ahtapot bagaj lastiği arkadaşlar. Her yere geliyor. Kör nokta aynası elli beş liradan satılıyormuş arkadaşlar. Oto ön cam güneşlik altmış beş lira yeniden gelecek. Piranha araç içi iki yüz yirmi volt dönüştürücü ise arkadaşlar beş yüz doksan dokuz lira. Geldik mi abur cubur sayfasına? Evet geldik arkadaşlar. İçim ayran iki litre elli dört. Maret dondurulmuş soslu dana, dana döner yüz yirmi beş. Baş tacı mini dana fıstıklı salam yirmi dört. Pınar lezzet keyfi hindi kokteyl sosis otuz dokuz liradan satılacak arkadaşlar. Salti il sarımra tuzu yirmi dokuz. Kilikya üzüm sirkesi kırk beş. Yeniden Kilikya beyaz sirke beş litre arkadaşlar kırk dokuz liradan satılacak. Lokman çilek reçeli yirmi beş liradan satılacak arkadaşlar. Sütaş meyveli yoğurda da bakalım. Bu da otuz dokuz lira arkadaşlar.
Kapi olmazsa olmaz Pulpy aromalı içecek otuz iki. Dimes Smooth Line meyve suyu yirmi beş. Yeniden meyve konsantre içecek çeşitleri otuz beş lira arkadaşlar. Akmina aromalı maden suyu çeşitleri bir litre on yedi lira satılacak. Doritos kırmızı biber aromalı mısır cipsini de ekleyelim yirmi iki liradan arkadaşlar. Son sayfamıza geçelim. Alo toz deterjan on iki on kilogram üç yüz yirmi dokuz. Domestos beş litre yüz kırk. Gözüme takılan Molfix bebek bezi zaten her hafta arkadaşlar her zaman uygun fiyatlıdır A yüz bir'de. Derby Lady çift bıçaklı tıraş bıçağı geliyor. Gillette tıraş bıçağı ve altı yedek başlığıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Abur cuburlarda Torku kremalı bisküvi on dokuz lira. Ruşeymli çilek çikolatalı kaplı bisküvi geliyor arkadaşlar otuz iki lira. Eti kakao mini bisküvi on sekiz lira. Torku turtacık yirmi sekiz lira. Torku'nun pötibörü var arkadaşlar otuz dokuz. Gong ekşi kremalı ve soğanlı mısır ve pirinç patlağı on üç lira arkadaşlar. Dido'yu da söyleyelim. Dido Trio çilekli gofret on iki lira arkadaşlar. sekiz Ağustos iki bin yirmi dört kataloğunu birlikte bitirdik arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Özellikle Revolt yüz yirmi C C benzinli motosikleti arkadaşlar. Güzel bir video yaptım sizlerin desteğiyle, yorumlarıyla arkadaşlar. Onu karta bırakıyorum. Oradan bakarsanız çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.